Bartın'dayız. Şu ana kadar kırk bir madencinin yaşamını yitirdiğini öğrendik. Tüm madencilerin yakınlarına, sevdiklerine, ailelerine bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyoruz. Maden işçileri arkadaşlarının kurtulması için olağanüstü bir çaba sarf ettiler. Yakınlar dışarıda perişan bekliyorlar. Az evvel Tayyip Erdoğan geliyor diye bütün alanı boşalttılar. Biz de yurttaşlarımızla beraber alandan ayrıldık. Tıpkı her katilin cinayet mahalline döndüğü gibi bu ülkeyi bir işçi mezarlığına çeviren Erdoğan da olay yerine dönüyor. İşçilerin kanıyla, canıyla sürdürdüğü iktidarının yeni katliamlarına iyi baksın Erdoğan. Patronlar servetlerine servet katsın diye Soma'da, Ermenek'te işçiler nasıl katledildiyse bugün Bartın'da da olan budur. Şimdi çıkıp utanmadan buna kaza diyorlar. Katlettikleri madencilere şehit diyorlar. Bu nasıl, ne yüce bir şehadet makamıdır ki A K P'lilerin, sarayların, zenginlerin evine hiç uğramıyor. Nerede gariban var, nerede yoksul emekçiler var, şehadet hep onların payına düşüyor. Ey Erdoğan, senin kaderin çocuklarına yatlar katlar almakla, emekçilerin kaderi ölmek mi? Madenci evladının kaderi yetim kalmak mı? Sayıştay uyarıyor. İşçi arkadaşlarımız yıllardır uyarıyor. Önlem alın diyor, dinlemiyorsunuz. Sayıştay'ın iki bin on dokuzdaki uyarılarına rağmen hiçbir önlem alınmayan bu açgözlülüğünüze lanet olsun. Para hırsıyla işlediğiniz cinayetleri şehitlikle örtmenize asla izin vermeyeceğiz. Şimdi bir de cinayet mahallinde çıkmış bize diyor ki biz kadere inanmışız, bunlar her zaman olacakmış. Ya lanet olsun sizin arsızlığınıza, lanet olsun sizin utanmazlığınıza. Dün ve bugün ölen her işçinin ölümü engellenebilirdi. Şükürle, duayla değil, onların hayatını koruyacak olan, insanca bir çalışmayı sağlayacak imkanlarla tüm bu ölümleri engelleyebilirdik. Ama siz Soma'nın katil patronlarını değil, Somalı madencilerin avukatlarını, Selçuk Can'ı hapse gönderen zihniyetinizle bunun sorumlususunuz. Ama mutlaka hesaplaşacağız. Tüm bu cinayetlerin sorumluları tek tek ortaya çıkana kadar yakanızı bırakmayacağız. Hepsini ortaya çıkartacağız ve hesaplaşacağız.